Köpeklerde ani saldırganlık davranışları, birkaç farklı faktörün birleşimi sonucunda ortaya çıkabilir. Herhangi bir köpeğin ani saldırganlık göstermesi, ciddiye alınması gereken bir durumdur ve uzman bir veteriner veya köpek davranış uzmanı ile danışmanlık yapmanız önerilir. Köpeklerde ani saldırganlığa neden olabilecek bazı faktörler. Korku ve tehdit algısı. Köpekler, kendilerini tehdit altında hissettiğinde veya korktuklarında saldırganlık gösterebilirler. Daha önceki kötü deneyimler, travmatik olaylar veya yetersiz sosyalleşme sonucunda köpeklerde bu tür tepkiler gelişebilir. Eğitim eksikliği, yetersiz veya yanlış eğitim almış köpekler, istenmeyen davranışlar sergileyebilir. Köpeğin iyi eğitilmemesi, sahibinin liderlik eksikliği, sınırların belirlenmemesi gibi faktörler ani saldırganlık riskini artırabilir. Tıbbi sorunlar, köpeklerde ani saldırganlık nedenlerinden biri de tıbbi sorunlar olabilir. Ağrı, rahatsızlık veya sağlık sorunları, köpeğin davranışını değiştirebilir ve saldırganlık eğilimini artırabilir. Tür ve ırk özellikleri, bazı köpek ırkları doğuştan daha koruyucu veya daha baskın bir karaktere sahip olabilir. Bu tür ırkların eğitimi ve sosyalleşmesi daha özenli bir şekilde yapılmalıdır. Sosyalizasyon eksikliği, köpekler yeterli sosyalizasyon olmadan farklı insanlara, hayvanlara veya çevresel uyarıcılara karşı olumsuz tepkiler verebilirler. Köpekler, erken yaşlardan itibaren çeşitli deneyimler yaşayarak sosyal becerilerini geliştirmelidir. Çevresel faktörler, gürültü, kalabalık, ani hareketler gibi çevresel faktörler, köpeklerde strese yol açabilir ve bu da saldırganlık tepkilerini tetikleyebilir. Koruma ihtiyacı, köpekler sahip oldukları alanı veya ailelerini koruma içgüdüsüne sahiptirler. Eğer köpek kendini veya sahibini tehdit altında hissederse, saldırgan davranışlar sergileyebilir. Ergenlik dönemi, köpekler ergenlik dönemine girdiğinde hormonal değişiklikler yaşarlar ve davranışlarında dalgalanmalar gözlenebilir. Bu dönemde ani saldırganlık eğilimi artabilir. Köpeğinizde ani saldırganlık gözlemlediğinizde, bu davranışın altında yatan nedeni anlamak için bir uzmana danışmanız önemlidir. Uzmanlar, köpeğin davranışını değerlendirebilir, gerekli testleri yapabilir ve uygun eğitim veya tedavi planlarını önererek duruma çözüm bulabilirler. Unutmayın ki, köpeğinizin sağlığı ve davranışları hakkında uzman görüşü almak en doğru adımdır.